İbrahim?
Nasılsın Suna?
İyiyim. Hoş geldin. Hayırdır? Bir şey mi oldu?
Bilmem. Sen söyle.
Ben mi? Ben mi? Ben ne diyebilirim ki?
Tabii. Böyle bir şey nasıl söylenir ki? Oturalım mı? Otursana. Bu benim için hiç kolay değil Suna.
Biliyorum. Bunun için kendini suçlama lütfen.
Maalesef bazı şeyler insanın elinde değil. İstemesen de yapmak zorundasın.
Elini mi tutuyor?
Epeydir bu duygulara uzağım. O yüzden kafam karışık. İsterim allak bullak. Nereden başlayacağımı bile bilmiyorum.
Yani sen ne kadar farkındasın bilmiyorum ama benim hayatımda senin yerin büyük. Konuşmadığım, sana açılamadım her gün beni biraz daha zorluyor. O yüzden bu konuşmanın vakti geldi bence. Ben, ben seni seviyorum.
İbrahim ben...
Ne olur gözlerinin verdiği cevabı ver bana.
Ne diyormuş ki gözlerim?
Onlar tıpkı benim gözlerim gibi. Benim baktığım gibi bakıyorlar sana. Yanılıyor muyum?
Ama ben...
Ne oldu? Çok mu ileri gittim?
İbrahim... Ben yapamam.
Neyi?
Ben... Yani olmaz. Senle olmaz.
Yani ben sanmıştım ki sen de benim gibi. Yani sevmiyorsan
Yani öyle değil de... İbrahim ben yapamam. Benim çocuklarım var. Yusuf daha çok genç. Nasıl bakarım onun yüzüne? Yani yakışmaz. Ne gülüyorsun?
mutluyum. Yani seni sevmiyorum demedin. Seni istemiyorum demedin. Bu da bir şeydir. Mühim bir şey. Mutlu olmam için bana yeter. Seni istediğin kadar beklemem için bana yeter.
Ama ben...
Tamam. Dedim ya, bu kadarı bana yeter. Ama şimdilik. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Aa, bizim kız derinlere dalmış. Oksijen tüpü verelim mi?
Bü.
Hey! Aa! Neriman! Aa!
Neriman ne adımı hatırladın. Döndün mü geri?
Nereden döndün mü?
Rüya aleminden.
Bak şimdi ya.
Ee, anlat hadi, ne konuştunuz?
Bir şey konuşmadık canım.
Nasıl bir şey konuşmadınız? Anlat hadi.